Değerli masif ustası nokta com takipçileri, Aydın'dan Fulya Hanım için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacını üretmiş olduğumuz sekiz çekmeceli masif şifonyer ürünü görüyorsunuz. Ürüne fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Ürünün en üst sırasında üç adet, alttaki iki sırasında ise ikişer adet olmak üzere toplamda yedi adet çekmecesi var. Ürün çekmecelerinde çekmeceli tüm ürünlerde kullandığımız gibi çift açılım frenli tendon ray kullandık. Böylece çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatılsa bile yavaşlayarak kapanıyor. Bu da tabii çekmecelerin uzun yıllar boyunca sorunsuz kullanımını sağlıyor. Şöyle yapalım. Ürünün üzerine antik ceviz rengin en açık tonu, tonunu uyguladık. Ağacın budak desenlerini, damar desenlerini, harelerini koruduk ve ön plana çıkarttık. Ürünün üzerine uygulamış olduğumuz rengi ve ağacı korumak içinse ipek mat cila ile cilaladık. Ürün çekmecelerinde üst sırada antik formda kanca kulp, alt sıralardaki çekmecelerde ise yine antik pirinç düğme kulplar kullandık. Ürünün gerek rengi gerek aksesuarlarıyla gayet güzel şık bir ürün oldu. Şimdi ürünün Aydın'a sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Fulya Hanım'ın ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz ürünlerini. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.